Herkese merhaba arkadaşlar. Peri Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin heyecanla beklenen 43. bölümünden yepyeni kareler getirdik. Dizinin çekimleri de tüm hızıyla devam ediyor ve herkesin aklında tek bir soru var. Acaba final yaklaşıyor mu? 50. bölüm final yapılacak mı? Eğer reytinglerimiz yükselirse inanıyoruz ki final kararı ortadan kalkacaktır. Bunun için herkes bu akşam Fox ekranlarından dizimizi severek izlemeli. Çünkü yarın reytinglerin yükselmesi gerekiyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalıp bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.